20. yüzyıl. Huzurdan uzak, çatışmalarla, savaşlarla geçmiş olan 100 sene. Geride bırakılan yüz milyonlarca evsiz, sakat ve ölü kimse. İçinde yaşadığımız yeni yüzyılda da dünya genelinde şiddet ve zulüm hüküm sürüyor. Birçok masum insan farklı milletlerin arasındaki gerilimler yüzünden acı çekiyor. Dünyanın dört bir tarafında insanların çoğu evlerinden dışarı çıkmaya cesaret dahi edemiyor. Her gün yüzlerce kişi akrabalarının, dostlarının, anne veya babalarının bir çatışmada yaralandığını ya da öldüğünü haber alıyor. Tüm bunlara rağmen kimi insanlar dayanışmanın ve yardımlaşmanın sağlanmasına ihtiyaç duyulan böyle bir dönemde medeniyetler arasında bir çatışma ortamı oluşturmak için çaba harcıyor. Ancak bu çabanın makul karşılanması ve buna karşı kayıtsız kalınması mümkün değildir. Çünkü medeniyetler arasında doğacak bir çatışmanın insanlık için büyük bir felakete neden olacağı çok açıktır. İşte böyle bir felaketin engellenmesinin en önemli yollarından biri, medeniyetler arasında diyaloğun ve işbirliğinin güçlendirilmesinden geçmektedir. Üstelik bu çok kolaydır. Çünkü İslam ve Batı dünyası arasında bazılarının iddia ettiği gibi derin farklılıklar yoktur. Tam tersine bu belgeselde delilleriyle ortaya koyacağımız üzere İslam medeniyeti ve Batı medeniyetinin temelini oluşturan Yahudi-Hristiyan kültürü arasında pek çok ortak yön bulunmaktadır. Bu ortak yönler temel alınarak dünyadaki sorunlara el birliğiyle çözüm bulmak çok kolay olacaktır.
İslam ahlakı hem Yahudiliği hem de Hristiyanlığı Allah'ın vahyiyle doğmuş ilahi dinler olarak görür. Peygamberlerini kabul eder, kitaplarını tanır. Onları inkarcılarla, putperestlerle bir tutmaz, aksine kitap ehli olarak tanımlayarak Müslümanların onların inançlarına tolerans ve saygı göstermesini sağlar. Bakara suresinde bu konu şu şekilde bildirilmektedir. Elif, Lam, Mim. Bu, kendisinde şüphe olmayan, muttakiler için yol gösterici olan bir kitaptır. Onlar gaybe inanırlar, namazı dosdoğru kılarlar ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak ederler. Ve onlar sana indirilene, senden önce indirilenlere iman ederler ve ahirete de kesin bir bilgiyle inanırlar. Bahsedilen bu kitaplar, Kur'an'da Hz. İbrahim'in sayfaları, Hz. Musa'ya indirilen Tevrat, Hz. Davud'a indirilen Zebur ve Hz. İsa'ya indirilen İncil olarak bildirilir. Ne var ki, Kur'an hariç diğer kitaplar zaman içinde bir takım insanlar tarafından tahrif edilmişlerdir. Dolayısıyla bazı bölümlerinde hak dinden uzak yorumlar ve açıklamalar yer alır. Kur'an'da bu tahribatla ilgili olarak Maide suresinin 41. ayetinde bazı Yahudi din adamlarının Tevrat'ta kelimeleri yerlerine konulduktan sonra saptırdıkları, Bakara suresinin 79. ayetinde kitabı kendi elleriyle yazıp sonra az bir değer karşılığında satmak için bu Allah katındandır dedikleri, yani Allah'ın kitabını değiştirdikleri haber verilir. Hristiyanlarsa Nisa suresi 171. ayette bildirildiği üzere Hz. İsa'yı ilahlaştırarak Allah'ı tenzih ederiz, çok büyük bir yanılgıya düşmüşlerdir. Allah, Kur'an'da kitap ehlinden kimselerin ahlaki hatalarına da dikkat çeker. Ama bunlar elbette ki kitap ehlinin tümünün gaflet ve yanılgı içinde olduğu anlamına gelmez. Allah, Yahudi ve Hristiyanlar arasında da kendisine samimiyetle bağlı olan kişilerin bulunduğunu çeşitli ayetlerde haber verir.
Onların hepsi bir değildir. Kitap ehlinden bir topluluk vardır ki, gece vaktinde ayakta durup Allah'ın ayetlerini okuyarak secdeye kapanırlar. Bunlar Allah'a ve ahiret gününe iman eder, maruf olanı emreder, münker olandan sakındırır ve hayırlarda yarışırlar. İşte bunlar salih olanlardandır. Onlar hayırdan her ne yaparlarsa elbette ondan yoksun bırakılmazlar. Allah muttakileri bilendir. Unutmamak gerekir ki her insanın kalbini Allah bilir. Dolayısıyla Müslümanın bakış açısı, kitap ehli arasında da samimi olarak iman eden ve kurtuluşa eren pek çok insan olabileceği yönündedir. Bu bakış açısı korunduğunda iman edenler arasında sevgi ve saygıya dayalı bağlar kurmak çok daha kolaylaşacaktır.